Merhaba arkadaşlar, bugün farklı bir yerdeyiz. Bugün her şeyi boş verip içecek tarifi yapacağız. Niye bilmiyorum. Kendim yaptım, çok güzel, size de deneteyim dedim. Bir dakika. Şimdi malzemeleri size yapacağım ben. Ne lazım lan? Meyve. İstediğiniz herhangi bir meyveden şu kadar şu kadar diyebilirsiniz. Ben meyveler alıp geliyorum. Bir dakika. Hop, parayı hemen. Elma, portakal, muz. Bunları bir yıkayayım. Lazım lazım. Eğer arkadaşlar deneyecekseniz mükemmel tarif. İçecek doyurucu. Öğlen. Bu arada içinde kötü hiçbir şey olmadığı için bir yandan da diyet. Bir dakika. Her gün enteresan enteresan videolar çeken ben bugün içecek yapıyorum. Bunu göstermiyorum. Sansür giye. Oh. Hayır. Neyse. Bir şey olmaz. Muz. Muzlar. Portakal. Yani arkadaşlar ben bayağıdır böyle bir beş altı gündür bunu böyle yapıyorum. Bu meyveler bana daha iç açıcı geliyor. Niye bilmiyorum. Muz, elma ve portakal. Bunlar daha güzel oluyor bunlarla ama tabii ki de farklı meyvelerle daha daha iyi olabilir. Yani şu anda bizim evde olan çok güzel, çok güzel. Bizim evde olan ve tadını beğendiğim meyveler bunlar. Ya Trabzon hurmasıyla kivi de var ama çok beğenmiyorum onları. Trabzon hurması genelde ekşi oluyor. Ekşimsi garip mayho, mayhoş bir tat bırakıyor ağzımda. Onu sevmiyorum. Kivi ekşi. Ekşiyi gerektiği yerde severim. Portakal soymak mission completed. Şimdi de keselim. Arkadaşlar tabii ki de her şeyi ayıklaya ayıklaya. Muz, portakal, elma. Ama bu hazır değil.
Direkt en ortadan kestim. Bunu benim taktiğimle soyacağım. Bakın bir şöyle biraz alttan geliyorum. Sonra diğer tarafa da aynısını yapıyorum. Sonra tutuyorum. Çok güzel oluyor. Ve şey keserken de daha tatlı görünüyor. Yani tatlı görünüyor diyorum. Keserken daha işin kolaylaşıyor. Çekirdeğimiz kalmadığına göre elmaları da bir elden geçirelim. Ben kabuğu soyulmamış severim. O yüzden soyulmamış yiyelim. İsterseniz soyun ama ben soymuyorum. Tamam, meyvelerimiz hazır. Elimi yıkamam lazım. Şimdi diğer ekran açısına geçeyim ben. Bir sonraki aşama için bir dahaki yere gidiyoruz. Hadi. Evet, evde tek başınıza yapmamanız gereken bir şeyle geldim. Neyse, kendimi çekebiliyorum en azından. Ee, bunu başka bir yere asılsam. Yok, böyle de olmadı. Tamam, şurası iyi ya. Yok tamam, eski yeri iyi. Biraz şöyle durmam lazım. Meyvelerimiz. Şimdi büyük ihtimal bunu evde tekken siz yapmayın. Biraz deneyimim var, o yüzden ben yapıyorum. Bunu biliyorsunuzdur. Bu yani şöyle şuna böyle takıyorsun bunu. Şöyle üç parçalı bir şey. Mikser ama fazla başlıklı mikser olduğu için bak bunu böyle takıyorsun, sonra böyle yapıyorsun. Bunu da böyle yapabiliyorsun. Bu güzel bir şey. Yani şimdi shake'imizi hazırlamak için hemen başlayalım. Meyve. Daha çok meyve. Daha da çok meyve. Oh, elimi kestim. Devam. Daha da çok meyve.
Daha da çok meyve. Portakalları haznesine almıyor. Hijyen, hijyen. Şimdi şu arkadaşı çalıştırmam lazım. Çok ses çıkacak. Şimdi büyük ihtimal bayağı bunu karıştıracağım. Yani bayağı değil. Karıştırıp geleceğim. Bir dakika. Biraz, <laughs> biraz indi. Niye eritmiyor bu? Normalde eritiyordu bu. Niye eritmiyor ki? Bastırma işi mission completed. Sürekli de bunu yapamam. Ya normalde tekte oluyordu. Niye olmadı? Ee, video var diye kıskandım. Parçaladığından hiç emin değilim. Ne oldu lan buna? Bıçağı mı oturmadı? Bıçağın etrafında hiçbir şey yok ki kessin. Bıçak dönüyor sadece. Tamam şimdi bak zorlar. Bir dakika ya. Bunun böyle olmaması <laughs> gerekiyordu ya. Bunun normal siz yapın tekli olur bu ya. Bu niye olmuyor ki? Siz elmalarınızı daha küçük doğrayın. Elma kaşıkla doğranmaz diyenlere gelsin. Al tahta kaşık. Sen de gir lan. Olmadı. Beyefendi niye olmazsınız?
Bıçağın etrafında da var yani. Hadi. Allah'ın izniyle olacak. Buna süt katayım. Büyük ihtimal süt katmadığım için oldu. Süt nerede lan? Buradaymış. Süt. Biraz süt. Biraz daha. Yeter. Yani <laughs> göz kararı biraz ama olsun. Şimdi oldu ve sonunda. Çok oldu, biraz içtim. Ne oldu anne?
İyi misin? Ne yapıyorsun?
Tamamdır. Anne terörünü atlattık. Kesinlikle oldu. Mission completed. Neredeyse. One minute. Şu bıçağı bir çıkarayım içinden. Orada size o gördüğüm sistemdeki bıçak çıkabiliyor. Onu çıkardım. Bardak. Yüzde yüz güzel.
Çok güzel. Denenmesi gereken tariflerden biri. Neyse hadi videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz.